Osmanlı döneminin en önemli içeceği olan ve 600 yıllık geçmişe sahip kavun çekirdeğinden yapılan sübiyenin Türkiye'de ilk defa dondurması yapıldı. Manisalı girişimci İsmail Vardaroğlu, Osmanlı döneminin en köklü içeceği olan ve şimdilerde unutulmaya yüz tutmuş sübiyeyi tanıtmak için mücadele veriyor.
Açacağız ve makinamız karıştıracak. Evet.
Evinin mutfağında hazırladığı sübiyeyi 3 yıldır seyyar olarak satıyor. 45 yıl önce de dedesi tarafından Manisa sokaklarında satılan sübiye, şimdi ise dondurma ustası Sezai Şeviker yardımı ile sübiye dondurması yapıldı ve raflardaki yerini aldı. İsmail Vardaroğlu'nun şimdiki hedefi ise sübiye dondurmasını tüm Türkiye'ye göndermek. Girişimci İsmail Vardaroğlu ve dondurma ustası Sezai Şeviker de sübiye dondurması hakkında bilgiler verdi.
Kavun çekirdeği, arıtma cihazından çıkan su kullanılıyor, çeşme suyu kullanılmıyor. Biraz da şeker. 3 tane karışımdan oluşuyor. Tarihçesi 600 yıllık tarihi var sübiye içeceğinin. Dayanma ömrü yok, raf ömrü yok. 2 gün ömrü var içeceğin. 2 gün sonra yoğurt gibi, süt gibi ekşiyor subiyemiz. Ama dondurmada o sıkıntı yok. Donduğu için burada eksi 10 derecede dondurmada öyle bir ekşime, bozulma olayı olmuyor. Dayanıyor. Bunu özellikle İzmir'e götürdüğüm oldu. Şimdi dondurma tabii eridiği için daha uzak yerlere şu an götürmedim. Ama isteyenler oluyor, abi bize nasıl gönderirsin? Onun için artık bir formül bulacağız. Özel ambalajlar oluyor işte dondurulmuş ürünleri saklamak için. O şekilde bir şey yapıp Türkiye çapına yaymaya düşünüyorum.
Abi ilk dedin ya, ben biraz şeyini merak ediyorum. Hani böyle durup dururken hadi bunu dondurmasını mı yapalım dediniz. Nasıl oldu? Onun bir şeyi var mı?
Şimdi evet, güzel soru. Benim pek aklımda yoktu dondurması. Suyu içen arkadaşlardan birkaç tanesi ya dedi bunu dedi dondurması niye yapmıyorsun dedi. Vallahi dedim olabilir, niye olmasın falan. Ondan sonra niyetlendik yani. İçenler sayesinde oldu daha doğrusu, öyle diyelim. Onların talepleri üzerine gerçekleşti bu dondurma hikayesi. Alanlar da memnun. Yani içeceği ayrı bir tat diyor, dondurması ayrı bir tat. Yani içtiğimiz sübiyenin bu dondurulmuş hali kaşıkla yeniyor. Bunu bize sübiyeyi rahmetli dedem 45 sene öncesine kadar Manisa'da satıyordu. Seyyar arabayla. 45 sene önce bu iş bırakılmış, sübiye satışı. Unutulmuş Manisa'da. Hemen hemen 3 sene olacak Ekim'de. 3 seneden beri ben yapıp satıyorum. Bunu seyyar satıyorum. Herhangi bir dükkanda satışımız yoktur. Ne dondurmanın ne sübiyenin. 3 senedir beri işte annem babam yaşıyor. Onlar sağ olsun öğrettiler. Dedenin mirasını devam ettiriyoruz. Çok doğal güzel bir içecek. Tarihçesi 600 yıl, yani bunu aslında bir sahip çıkmamız lazım. Biraz sahip konusunda zayıfız maalesef. Burada belediye yetkileri olsun, ne bileyim il çapında. Genel olarak bir desteğe ihtiyacımız var.
Rica ederim.
Uzun yıllardır bana böyle bir teklifte bulunmuştu. Ben de niye olmasın dedim. Elimden gelen yardımda bulunayım istedim. Sonuçta güzel bir tat ortaya çıktı. Türk halkına hayırlısı olsun diyelim.